Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mikroskop seti aldım ve mikroskop setini açacağım. Açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bir adet cımbızımız var. iki adet koleksiyon kabımız, bir adet boş sticker'ımız, plastik kutumuz, dört tane cam, plastik cam ve bir adet de mikroskopumuz var. Mikroskopumuz iki adet kalem pille çalışmaktadır. Bir adet koruma kapağı var. Bununla merceği ayarlıyoruz. Bununla da alttaki ışığımızı ayarlıyoruz. Bir adet de mikroskopumuzun içinden çim gibi bir şey çıktı. Böyle çimimiz var. Başlayalım arkadaşlar. Buradan açıyoruz ve koruma kapağını kaldırıyoruz. Merceğin ayarlamasını yapıyorum şu an. Işık ayarlaması. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Mikroskopumuzun içinde gül yaprağı var. Şimdi ona bakacağız. Size de göstereceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.